Bundan tam 12 yıl önce 22 Mayıs 2010 tarihinde Florida'da yaşayan Lazyo Hanyes Bitcoin ile alışveriş yapmak ister. Ancak o tarihlerde Bitcoin çok fazla bilinir olmadığı için bu fikrini gerçekleştireceği bir alan bulamaz. Lazyo Hanyes bu nedenle bu fikrini gerçekleştirmek için Satoshi Nakamoto ve Bitcoin'e ilgi duyan diğer kullanıcıların kendi aralarında bilgi alışverişi yapmış oldukları Bitcoin Talk formunda bir ilan yayınlamaya karar verir. Pizza for Bitcoins başlığıyla herkese açık bir ilan yayınlar ve 10.000 Bitcoin karşılığında iki büyük boy pizza satın alacağını belirtir. Bu ilan karşılıksız kalmaz ve Britanya'dan başka bir Bitcoin Talk kullanıcısı hemen teklifi kabul eder. Böylelikle bu sipariş Bitcoin ile bilinen ilk ticari işlem olarak tarihe geçer. 22 Mayıs 2010 tarihinde 40 dolar değerinde 10.000 Bitcoin karşılığında alınan pizzanın bugünkü piyasa değeri yaklaşık olarak 302 milyon dolar seviyelerinde. Şaşırtıcı bir diğer konu ise bu siparişi veren Lazyo Hanyes'in siparişten dolayı hiçbir zaman pişmanlık duymadığını söylemesidir. Ne diyelim o halde Lazyo Hanyes'e ve hepimize afiyet olsun. Bitcoin pizza günümüz kutlu olsun.